Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Bu videonun konusu yağlı radyatör nedir, nasıldır, çok elektrik yakar mı, normal petekten farkı nedir, su ile mi çalışır, yağla mı çalışır? Birçok merak edenler olabilir. Ben de bildiğim kadarıyla sizlere aktarmaya çalışacağım. Öncelikle benim kullandığım yağlı radyatör Delonghi marka 2500 watt bir yağlı radyatör. Elektrikle çalışıyor. Prizimize takılı şu anda. Merak ettiklerinizi cevaplayayım arkadaşlar bildiğim kadarıyla. Elektrik tüketimi oldukça fazla. Büyük odaları ısıtmıyor. Ufak odaları rahatlıkla ısıtıyor arkadaşlar. Rahatlıkla ufak odalarda işinizi görür. Dediğim gibi elektrik tüketimi fazla. Bunu göz önünde bulundurun. Bu yağlı radyatörün avantajı şu bence. Su koymakla uğraşmıyorsunuz. Yağ değişimi falan da yok. İçinde bir kendi yağısı var. Herhangi bir bildiğim kadarıyla yağ değiştirme yeri de yok. İçindeki yağ sürekli ısıtıyor. Bu yağ buharlaşmıyor sanırsam. Çünkü uzun yıllardır kullanıyorum. Bir sıkıntı yaşamadım. Yağlı radyatörün avantajı şu: çabuk ısınıyor. Odayı çabuk ısıtıyor. Ufak odalar arkadaşlar. Eksilerine gelince bazen hafif bir yağ kokusu olabiliyor. Hafif. Çok havayı kurutuyor. Boğazı kurutuyor. Açık bırakmayın. Uyuduğunuz zamanlarda özellikle. Dediğim gibi eksisi çok fazla elektrik yakıyor ama doğalgaz yakmak istemeyenler için ideal olabilir. Arada sırada açarım diyorsanız. Elektrik sarfiyatını da hesaplamanızda fayda var. Bunu 1 kilowatt elektrik ne kadar şu an bilmiyorum. Onun üzerinden hesaplayabilirsiniz internet araştırarak. 2500 watt. Şu şekil kademeleri var. Şu şekil düğmesine basıp açılıyor. 5. kademe, en yüksek 6. kademe. Şundan bahsedeyim. 5 ile 6'da ısıtıyor fakat 4'te pek bir verim alamıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar. Ufak odası olanlar ara sıra açanların işini görebilir. Benim yaşadığım deneyim bu şekilde. Varsa sorularınızı sorabilirsiniz. Bu markadan özellikle çok memnunum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Sizlerin de aklında bulunsun arkadaşlar.